Merhaba arkadaşlar. Selma'nın Tarifleri 23 hoş geldiniz. Bugün size bir defada iki tane ayrı çeşit, bir poğaça bir de kurabiye tarifim var. Tek ölçüyle ikisini birlikte yapacağız. 250 gramlık tereyağım var. Oda ısısında erimiş olacak. Bunu güzelce boşaltalım. Evet. Bir bardak sıvı yağım var. Ben sıvı yağı birazcık içine zeytinyağı da ilave yapıyorum. Bir bardak 200 milimlik yoğurdum var. Yoğurdu da ilave edelim. Tereyağı kalmış. İyice sıyıralım değil mi? İyice sıyıralım onu. Güzelce karıştıracağız. İçine bir tane yumurtanın beyazını sarısının üstüne süreceğiz. İçine ilave yapıyorum. Ve doğramış olduğum peynirlerim var. Peynir kırıklarım var. Evde olan peynirlerden ya da lor da kullanabilirsiniz. İçine maydanozla karıştırıp beraber içine iç harcı yaptık. İçine birazcık bir çay kaşığı tuzumuz var. Onu ilave edip karıştırıyoruz. Evet. İyice karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra ununu ilave yapacağız. Ununu da ilave ederken elinize yapışması, çok hafif bir ele yapışmış olacak. Çünkü ikiye ayıracağız hamuru. Şey vermiyorum, bardak ölçüsü vermiyorum. Çünkü herkesin unu farklılık gösterebiliyor. O açıdan yavaş yavaş ele hafif yapışan bir hamur olacak. O yapışan hamuru ikiye ayırdıktan sonra ilave unlarımız olacak. Şu şekilde karıştıralım. İçine şimdi kabartma tozunu da ilave yapalım. Bir paket kabartma tozu yeterlidir. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra artık elimizle yoğurmaya başlayacağız. Güzelce elimle yoğurayım. Şimdi bu hamuru iyice yoğurduktan sonra ikiye böleceğiz. Dediğim gibi hem tatlı hem tuzlu yapacağımız için yarısını bir kaba ayırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yapmış olduğum hamurun üzerine biraz daha un ilave ediyorum. Poğaça hamurunun kendi kıvamını bulmak için. İstediğimiz gibi poğaçanın hamurunu yaptıktan sonra için ilavesini yapıp poğaça şeklinde yapacağız. Çok da güzel şekil yapacağız. Hem göze hitap etmek lazım hem mideye, değil mi arkadaşlar? Evet, güzelce yoğuralım. Evet. Şimdi bunu güzelce yoğurduktan sonra şeklini vereceğiz.
Çok iyi yoğurmamız gerekiyor ki yağ içine güzelce işlesin. Evet. Şimdi kurabiyenin hamurunu içine bir çay kaşığı kadar ben mahlep atıyorum. Atmasanız da olabilir. Ben tadını beğendiğim için, güzel lezzet verdiği için bir çay kaşığı mahlep atıyorum içine. Bir koca büyük, benim kaşığım büyüktü. Siz 2 çorba kaşığı atabilirsiniz. Nişasta, buğday ya da mısır hiç fark etmiyor. 2 çorba kaşığı kadar nişasta atıyorum. Bu hem geç bayatlamasını sağlıyor. Kabım ufak geldi. Kabımı değiştireyim. Evet arkadaşlar. Kabımız ufak geldi. Evet, değiştirelim şimdi. Daha iyi yoğurmamız sağlanır. Şimdi içine birazcık yarım paket kadar krem şanti döküyorum. Bir su bardağı, 200 milimlik su bardağında da pudra şekeri. Tatlı olacağı için bir su bardağı pudra şekeri yeterlidir. Şimdi gerekirse un ilavesi yapılabilir. Çünkü bunun cıvık yapmamızın nedeni buydu. İçine krem şanti, pudra şekeri gireceği için. Bir pakette vanilya atıyorum. Tatlı kurabiye olduğu için. Kokusu, lezzeti güzel gelsin diye. Gerçi mahlep vardı ama gene de değişik bir kokuya ihtiyacımız var. 1-2 kaşık da un üzerine ilave yapıyorum. Güzelce açılabilmesini sağlasın diye. 2 kaşık un yeter zaten gibi geliyor. Bilmiyorum, bakacağız. Duruma göre hareket edeceğiz. Gayet iyi oldu gibi. Birazcık daha istiyor. Evet. Az bir şey daha ilave ettik. Güzelce açılmasını sağlasın. Çünkü değişik şekil vereceğimiz için birazcık da tarçın değil mi? Mis gibi koksun. Çok seviyorum ben güzel kokuları. Yediğimiz yiyeceklerde güzel kokunun gelmesi beni çok mutlu ediyor. Tarçın kokusu fevkalade bir koku. Evet. Güzelce yaptık. Karıştırdık. Bakın çok güzel bir şey oldu. Ayarı oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi poğaçamızı güzel güzel şekilli şekilli yapalım. Evet, şöyle elimize bir parça alıyoruz. Mandalina büyüklüğünde. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben isterseniz böyle elinizle avucunuzun içinde alıp içine biraz malzemeden koyup ister peynirli, ister patatesli, ister kıymalı da yapabilirsiniz. Ben bugün peynirli tercih ettim. Şimdi böyle normal, hiçbir yere şekil vermeden her zaman yapılan poğaça şeklinde yapıyorum. Bir iki tane. Öbürlerini de size şekilli olarak göstereceğim. Şimdi değişik bir şekilde bir kapak. Benim bir kapağım var böyle değişik. Onun üstüne bastırıyorum. Bakın çok mis gibi bir şekil çıkacak. Çok beğeneceksiniz. Kalbura bastılarınızı da bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın muhteşem bir görüntüsü oluyor. Çok çok güzel görüntü veriyor. Evet, bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi mandalina büyüklüğünde alıp bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın çok güzel şekiller oluyor. Evet arkadaşlar. Güzel güzel şekillerimizi yapalım. Evet. Nasıl, beğendiniz değil mi? Bu poğaçalar çayın yanında mis gibi kokusuyla, tereyağı kokusuyla şenlendirecek midelerinizi. Çok güzel tadı olur. Üzerine de yumurtanın sarısını süreceğiz. Evet arkadaşlar. Çok güzel şekiller verdik. Şimdi evet, üzerine bakın ne kadar güzel şekil aldılar. Yumurta sarımızı sürüp fırına atacağız. 180 derece ya da 200 derecelik fırınınızın durumuna göre pişireceksiniz. Kimisi üzerine susam ya da çörek otu atılabilir. Ben bugün çörek otu ve susam atmadım. Böyle sade istedim yapayım. Bu şekilde 200, benim fırınımda 200 derecede pişiyor. 180 derecede de yapabilirsiniz. Fırınınızın pişirme süresine göre yarım saat 40 dakikada pişiyor. Çok da güzel oluyor. İkinci kısmında pişirirseniz mutlu olacaksınız. Şimdi geldi sıra tatlı kurabiyelere. Şimdi tatlı kurabiyelerimize başlıyoruz.
Evet. Başladık ama benim maalesef kameram bir azizlik yaptı. Onun şeklini yaparken çekmemiş. Ben size gösteriyorum. Bir tanesini mesela alıyorum. Normal şekilleri yaparken nihalenin üzerinde yaptım. Bakın nihalenin üzerinde. Kimisini dondurma kaşığınla aldım. Döktüm. Bakın gördüğünüz gibi içine doldurdum. Dondurma kaşığınla boşaltıyorum. Kimisini bakın elimde onun şeklini vererek yaptım. Kimisine de elimde bir başayla, küçük bir maşayla alarak şekil verdim. Elmalı kurabiyeyi de aldım, içine doldurdum nihaleyle. Aynı bu şekilde yaptım. Değişik şekillerle iki türlü kurabiye. Bakın arkadaşlar, pişince de enfes oldu. Sizden özür diliyorum. Kamerada o şekilleri verirken çekemediğim için. İnşallah bir dahaki seferde tekrar çekimini yaparız. Hepiniz esen kalın. Mutluluklar diliyorum hepinize. Tariflerimi istiyorsanız lütfen yorum kısmına yazınız. Selma'nın tarifleri her zaman istediklerinizi gerçekleştirecektir. İstedikleriniz herhangi bir yemek, kurabiye, tatlı, herhangi istediğiniz bir şeyi mutlaka gerçekleştirmeye çalışacağım elimiz el verdiği süresince. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.